I am the Green Fairy.
Yeşil ilham perisi, yeşil bunama. Bunlar öylesine kurulmuş cümleler değil. Tüm alkollü içeceklerin en egzotik ve en gizemlisi olan absintin takma isimleri. Evet, yeşil ilham perisi ve yeşil bunaklık. Kulağa ne kadar garip geliyor değil mi? Bu içki bağımlılık ve delilik ile birinci dereceden ilişkisi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'nın çoğu ülkesinde yasaklandıktan sonra son yıllarda küresel bir geri dönüş yapmayı başardı. Mert Özkara YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün her şairin bir numaralı tercihi olan absint hakkındaki büyüleyici gerçeklere ve anekdotlara göz atacağız. Ancak bir şeyler içmeden önce kanalıma abone olduğunuzdan emin olun ve bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Tamam, özel bir süslü kaşığın üzerine biraz tarih dökmenin zamanı geldi. Absint, büyük pelin olarak da bilinen Artemisia absinthium bitkisinin çiçeklerinden ve yapraklarından elde edilir. Daha sonra yeşil anason, tatlı rezene ve birkaç şifalı bitkiyle tatlandırılır. %45 ila %75 arası alkol içeren klasik içkilere kıyasla çok ama çok güçlü bir içkidir. Absint'in elde edildiği pelin bitkisi çok güçlü olduğu için genellikle tüketilmeden önce suyla seyreltilir. İlk absent içkilerinin 18. yüzyılın sonlarında İsviçre'de üretildiğine inanılıyor. Pelin otu bitkisi ise antik çağlara kadar uzanan tıbbi özellikleri nedeniyle insanlar tarafından tüketilen bir şifa bitkisi olarak biliniyor. Antik Mısır'da bağırsak parazitlerini tedavi etmek için pelin otu kullanılması gerektiğini açıklayan yaklaşık 5500 yıl öncesinde yazılmış papyrus belgeleri günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. Antik Yunanistan'da ise doğum yapan kadınlar doğum sancılarını hafifletmek için pelin otu çiğniyorlardı. Aslında absint teriminin içilmez anlamına gelen Yunanca'da absintiyon olarak bilinen Latince kelimeden geldiği düşünülmektedir. Bence de içilmez. Bunun üzerine bahse girmek istersen bunu yorumlarda belirtebilirsin. Pelin otunun sindirim sistemini temizlemek, sütten kesilme zamanı geldiğinde bebekleri meme emmekten caydırmak ve sancıları dindirmek gibi belirli tıbbi sorunlar için faydalı olduğu söylenebilir. Muhtemelen sütten kesilmesi istenen bebekler bu mal bir harika dostum diyerek sütten vazgeçmemiştir. Yani umarım öyle olmamıştır. Absent içmek uzun zaman boyunca sanatçılar ve yaratıcı kişilerle, özellikle de 19. ve 20. yüzyılların Fransız ressamlarıyla ilişkilendirilmiştir. Edouard Manet ve Edgar Degas dahil olmak üzere sanatçılar bu içkiyi yalnızca kişisel yaşamlarında değil çalışmalarında da ön plana çıkarttılar. Dünyaca ünlü ressam Degas'ın bir kafede oturan ve bir bardak absint servis edilen depresif görünümlü bir kadını konu aldığı L'Absinthe tablosu bugün sanatçının en ikonik ve tanınabilir resmi olarak biliniyor. Çünkü diğer resimleri anlaşılamayacak kadar karışık. Diğer tablolarını absint etkisinde yapmış olmalı. Ne dersiniz? Kansas Üniversitesi'nin tıp merkezi tarafından yayımlanan 2004 tarihli bir makalede ise Van Gogh'un bazı psikolojik sorunlarının kaynağı olarak absint tüketimi gösterildi. Makalenin yazarı Wilfrid Arnold, Van Gogh'un muhtemel absint alışkanlığının içerisinde bulunduğu depresyonu aşağı yönlü körüklediğini öne sürüyor. Doktor Arnold, Van Gogh'un absent'te bulunan zehirli bir kimyasal olan tujonun yanı sıra gaz yağı, terebentin ve boya yapımında kullanılan maddelere de bağımlı olabileceğini özellikle savunuyor. Absint'in modern çağımızdaki içiciler için büyük bir cazibeye sebep olmasının altında yatan unsur, içkiyi ahlaksız ve potansiyel bir tehlike olarak tasvir eden kışkırtıcı ve karanlık itibarıdır. Pek çok insan absint hakkında düşündüğünde yarı delirmiş ve partiler konusunda çılgın vizyonlara sahip eski moda insanların yaptığı dikkatsiz dansları hayal ediyorlar. Herhangi bir ortamda rastgele absint içmekten çaresiz bir bağımlılığa kaymanın kolay olduğu fikri elbette yalan. Ama bu uyarılar ona bir tür gölgeli çekicilik de veriyor. Alkollü içkilerin bad boy'u. Şuna bak, bir kol dövmesi ve kaytan bıyığı eksik. Absent hakkında oluşturulan bu olumsuz algının çoğu Fransa'nın akıl hastalarına yönelik en büyük tesislerinden biri olan Saint Anne Hastanesi'nde başhekim olarak görev yapan 18. yüzyılın ünlü psikiyatrı Fransız Valentin Magnan'ın çalışmalarından kaynaklanıyordu. Doktor Magnan bu akıl hastanesindeki 32 yıllık görevi boyunca her türlü uyuşturucu ve madde bağımlılığının insan üzerindeki etkilerini resmi olarak belgelemeyi başardı. Ancak en sert kınamalarını absent hakkında yaptı. Doktor Magnan içkiyi alkol kullanımı ve akıl hastalığındaki genel artıştan sorumlu tuttu ve ayrıca bunun Fransız kültüründe büyük bir düşüşü tetiklediğini savundu. Doktor Magnan yapmış olduğu deneyde bir grup hayvanı normal alkole, diğer hayvanları ise absintin yapımında kullanılan pelin yağına maruz bıraktı. Pelin özüne maruz kalan denekler normal alkol verilenlere göre daha yüksek oranda nöbet geliştirdiğinde Fransa'daki epilepsi krizlerindeki artıştan absint içkisinin sorumlu olduğu sonucuna varıldı. Fransa'da önüne geçilemez derecede artan absint kullanımı tıpkı alkolizm gibi absintizm adlı bir ayrı dal kurularak üzerinde çalışılmasına neden oldu. Absint yoksunluğunda yoğun huzursuzluk, konfüzyon, delirium, halüsinasyonlar ve epilepsi nöbetleri görülüyordu. Doktor Magnan ayrıca düzenli olarak absint içenlerin diğer alkol bağımlılarına göre mantıksız ve şiddet içeren davranışlara daha yatkın olduğunu öne sürdü ki bu da gayet mantıklı. Asi bir sarhoştan daha tehlikeli olan şey yine asi bir sarhoşun hayaller görmesidir. İçkinin gücü ve kalıcı etkileri hakkındaki bu abartılı fikirlerin çoğu İsviçre'nin kırsal kasabalarından biri olan Komukni'deki rezil bir suçla doğrulandı. 20. yüzyılın başında uygun fiyatı nedeniyle absint kullanımı Avrupa'nın neredeyse tamamında büyük bir yükselişteydi. 1905 yılında Jean Lefray adlı bir İsviçreli köylü pelin, şarap ve en az 3 farklı likörden oluşan bir kombinasyonla sarhoş oldu. Ardından hamile karısını ve iki çocuğunu öldüresiye dövdü ve ardından kendisini tabancayla vurdu. Polis olay yerine geldiğinde Lenfrey'i sadece Hayatta değil aynı zamanda aklı başında bir halde buldu. Lanfray daha sonra yargılandı ve ölüme mahkum edildi. Dava basının absint cinayetleri adını verdiği uluslararası bir sansasyon haline geldi ve içkiyi öylesine kötü bir hale getirdi ki İsviçre 1910 yılında tüketimini tamamen yasakladı ve üretenlerin idamla yargılanacağını ilan etti. Aynı yıl Fransa'da yıllık absint tüketimi yaklaşık 36 milyon litreye yükselmişti. Bu kabaca 150 olimpik yüzme havuzunu doldurmaya yetecek kadar absint anlamına geliyor. Fransa'da tüm bunlar konuşulurken Birinci Dünya Savaşı başladı. Fransızlar bir anda kendilerini savaşın içinde buldular. Savaşın başlangıcında Fransız ordusuna kaydolmaya çalışan yeni askerler benzeri görülmemiş bir oranda tıbbi testlerde başarısız oluyorlardı. Bazı sayımlara göre gönüllü Fransız askerlerinin yaklaşık %20'si askerlik hizmetine uygun görülmedi. Tüm suç aşırı absint tüketimine yüklendiğinde Fransız kamuoyu kararlı bir şekilde içkiye karşı tavrını koydu ve absint 1915'te ulusal olarak yasaklandı. Bu noktada Fransa absinti yasaklayan Avrupa'daki son ülkeydi. Hey sen tüm bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Duymak istediğin başka konular hakkında çekinmeden yorum yapabilirsin. İzlediğin için teşekkürler.